Emekçileri, basın, hepinize saygılarımı sunuyorum. Şimdi önce şunu söyleyeyim. Mevcut iktidardaki arkadaşlar çıktı öyle söyledi, anlattı ki depremi sanki çok iyi geçtik, çok rahat yaşadık, hiçbir şey olmamış gibi. Şimdi önce şunu söyleyeyim, imar barışı niye çıktı? İmar barışını kim çıkardı? Öyle bir isim kullanıyorlar ki imar barışı. Bir de buna reklam oynattılar televizyonlarda. Gün boyu. Önce milletin parasını aldınız. Sonra oyunu aldınız. Sonra canını aldınız. Ondan sonra ikincisi de Kızılay. Kan bağışlıyoruz. Geçen yine meydandaydı. Bütün Polatlı. Ben kendi şahsıma söyleyeyim. Ben Facebook sayfamda da paylaştım. Ben Kızılay'a kan bağışında bulunmuyorum.
Ya siyaset yapıyorsun şu anda da siyaset yapılacak bak.
Siyaset yapmıyorum.
Siyaset yapılacak hiçbir yer değil burası.
Kızılay, Kızılay çadır satabilir mi? Şimdi halk orada çadır beklerken çadır satıyorsunuz. Bir de şunu söyleyeyim. Askerler niye çıkmadı o gün? O gün askerlerimiz neredeydi? Eğer ilk kırk sekiz saatte o müdahale yapılsaydı inanın bu kadar arkadaşımız ölmezdi.
Ya siyaset yapıyorsun ve deprem üzerinden siyaset yapıyorsun.
Ben siyaset Sen ne yaptın burada? Yok. Tamam, doğru, deprem var.
Ya
Doğru, deprem var. Ama depreme sebep olanlar var.
Bir saniye. Ben cevap vereceğim. Bir saniye. Bir saniye.
Depreme sebep olanlar var.
Ayıp şey ya.
Özcan Bey.
ya depreme kim sebep ya?
Hayır.
Yani biz bunu söylemeyelim mi?
Çıkıp da çıkıp da yani bir orada bir başsağlığı dilemiyorsun
Söylemeyelim mi? Anlatmayalım mı?
Hayır.
ya.
Yani bu ülkede imar barışı çıkarttığını söylemeyelim mi?
Çıkıp da bir başsağlığı dilemiyorsun.
Evet. Arkadaşlar.
Vallahi hiç başsağlığı dilemiyorsun.
Söylemeyelim mi? İmar barışı çıkarttı.
Hiç başsağlığı dilemeden siyaset yapıyorsun yani.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar,
Bir saniye.
Ya bu, bu tarz konuşulacaksa
bu ülkede o kadar insan ölmüşken bunları dile getirmeyelim mi?
Başsağlığı diler yani. Burada toplanmışım böyle bir siyaset yapıyorsun.
Başkanım bir saniye. Ben söyleyeyim.
Dile getirmeyelim,
Özcan Bey.
bu tarz
söylemeyelim.
Özcan Bey müsaade.
Hayır, bir başsağlığı dilemeden
konuşulacaksa hayır, kesinlikle.
Arkadaşlar tabii ki her görüşe saygı duyuyoruz.
siyasete giriyorsun yani. Çok ayıp şey ya.
Siyaset yapmayla alakası yok bu işin bak.
Hayır, bir başsağlığı dilemiyorsun bir kere yani.
Özcan dinler
Siyaset bu ülkede bu kadar insan ölmüşken bunları sebep olanlar söylemeyelim.
Hayır, hiçbir başsağlığı dilemeden siyasete giriyorsun.
Özcan Bey dinler misin?
Ne kadar ayıp şey ya.
Özcan dinler misin? Özcan Bey. Dinler misin?
Gereği yok yani.
Arkadaşlar tabii ki her görüşe saygı duyuyoruz. Ayrı bir mesele. Ama Polatlı Belediye Meclisi'nin e, geleneklerinde eskiler daha iyi arkadaşlarımız bilirler. Ülke gündemiyle ilgili konularda çok fazla görüş belirtmek yok. Tabii ki eksikler vardır, fazlalıklar vardır. Bunlar zaman geldiği zaman değerlendirilecektir. Bunun kararını millet de verecektir zaten. Onun için